Değerli dostlar, Mesir Macunu Festivali dört yüz seksen beşincisi bu senede tamamlandı. Seneye dört yüz seksen altıya doğru yolculuğa çıktı. Mesir Macunu Festivali yapılırken keyifli, eğlenceli, güzel anlar oldu. Konserler oldu, sergiler oldu, konuşmalar, seminerler, briefingler vesaire birçok konuda detaylı bir şekilde fuara varıncaya kadar güzel bir festival oldu. Daha önce valilik başta olmak üzere organizasyonu yapıyordu. Bu sene valilik çekildi geriye. Manisa Büyükşehir Belediyesi yani Ferdi Zeyrek Başkanlığı'nda bir komite, iki tane merkez ilçe belediyesi ile beraber bu işe girdiler ve güzel de oldu. dört yüz seksen beş yıldır süre gelen Mesir Macunu Festivali bu senede Mesir'in vatandaşları halkta saçımıyla son buldu. Keyifli anlar oldu, güzel oldu, hava güzeldi, katılım iyiydi. İnsanlar eğlendiler, şifa olsun diye kaptılar mesirlerini, güzel oldu. Ama, ama, ama. <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanı sağ olsun, var olsun, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'na varıncaya kadar hatta ve hatta bütün siyasi parti ayırt etmeden bütün milletvekilleri, il başkanları, meclis üyelerine varana kadar bu işe siyaset girmesin, bulaşmasın diye çok da güzel bir işe imza attılar. Ve bütün partiler, siyasi partiler davet edildi. Daire müdürüne varıncaya kadar herkes davet edildi. Dedim ya ama ama ama. Şimdi bu amaya ya Allah aşkına Uluslararası Mesir Macunu Festivali'ne, yani uluslararası bir arenaya taşıyacağınız işi bırakın vatandaşlar yurt dışından, Makedonya'dan, Ukrayna'dan, Danimarka'dan nereden gelirse kendileri gelsinler. Adamları davet edip onların masrafları karşılanıyorsa <laughs> bunun hangi turizme katkısı olacak? Hangi uluslararası olacak? Yani bugün İspanya'ya boğa güreşine ya da domates festivaline gidenler ya da Rio Karnavalı'na gidenler Rio Belediyesi'nin daveti üzerine gidip de orada konaklama falan yapmıyorlar. Yani festivali uluslararası profesyonel bir seviyeye getirmek istiyorsanız bırakın adamlar gelirse gelsin. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Bir gelmezler, iki gelmezler. Zaten yıllardır gelmiyordular. Bizim davetlerimiz de geliyordular. Böyle olunca çok da uluslararası olmuyor nacizane bana göre. Çünkü insanlar kendi, yani biz buradan Denizli'ye gideceksek turizm, iç turizmden bahsediyorum ya da Mısır'a gideceksek adamlar davet etmiyorlar. Biz gidiyoruz. Paris'e insanlar davet edildiği için gitmiyorlar. Turizm böyle bir şey. Davet üzerine olduktan sonra geliyorlar. Konaklama, ağırlama, yeme, içme buradan olduktan sonra çok ayağı yere oturmuyor. Bu bir. İkincisi bak güzel bir birliktelik oldu. Bütün siyasi partiler geldi. Bülent Arınç katıldı. Eski meclis başkanı. Diğer siyasi partilerin milletvekilleri katıldı. Bahadır Yenişehirlioğlu geçen sene de katılmadı, bu sene de katılmadı. Geçen sene Tahsin Paşa olarak kat, ta, özür dilerim, Tahsin Paşa diyorum. Merkez Efendi rolüyle yani o temsili çıkacaktı. Sonra belediyeler kaybedilince <laughs> olmadı o iş. Bu sene de Bahadır Yenişehirlioğlu gelmedi.
Ama AK Parti'den milletvekillerinden Mücahit Arınç, Tamer Akkal, C H P'nin milletvekilleri Selma Aliye Kavaf, Vehbi Bakırlıoğlu, bir Başkevir, Başevirgen, ondan sonra e, İYİ Parti'nin milletvekili adını Sunay Hanım'dı galiba. Şenol Sunat pardon. <laughs> Ortalarda görünmeyince unutuyoruz be kardeşim ya. O da katıldı. Yani dediğim gibi yani bütün siyasi partilerden katıldı. Adamlar Ankara'dan çıktı geldiler. Manisa'dan Murat Baybatur'u orada göremedik. Yani oradan iki adım yerden geleceksiniz be kardeşim. Orada görünün, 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 görünün. Yani öyle bir alanda, arenada görünmedikten sonra ne zaman görüneceksiniz? Onu da Allah bilir. Katılanlar, katılmayanlar bunlardı. Bir ama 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 daha çekeyim. Ferdizeyrek Mühittin Böcek kolunda, diğer milletvekilleri kolunda. E şimdi bütün partileri davet edip de kendi milletvekillerinden kol kola yürüyünce olmuyor be abi. <laughs> Olmuyor. Yani orada birlik beraberlik mesajı vereceksen bir tarafında Mücahit Arınç milletvekili, bir tarafında Vehbi Bakırlıoğlu ya da Mühittin Böcek. Yani o kol kola bir fotoğraf verilmeliydi. Hükümet konağının önünden başladı yürüyüş. Orada bir fotoğraf verildi mi? Verildi. Klasik bir fotoğraf verildi. Kol koladan kastım, madem orada yürürken kol kola gidiyorsunuz. Orada da bir kol kola fotoğraf verileydi. Ey olurdu, ey. <laughs> dört yüz seksen beşinci Mesir Festivali böylelikle güzel oldu be. Ha, Manisa Futbol Kulübü'ne gelelim. Son düzlükte Şanlıurfa'yı yenmesi gerekiyordu. Yendi. üç bir yendi. Şimdi nacizane Manisa'da sporla ilgilenenlere söyleyeyim. Taner Taşkın kalibresiyle, kalitesiyle kendini yıllardır ispat etmiş bir teknik direktör, geçmişinde futbolcu, milli takımda oynamış be kardeşim, Gençler Birliği vesaire. Şimdi Taner Taşkın varken daha önce başka teknik direktörlerin gelmesi doğru değildi. Bak bugün Manisa Futbol Kulübü teker çamura saplanmış patinaj çekiyor. Daha önce Manisa F K yine böyle bir üst, üst lige çıkacaktı. O zaman getirirler Taner Taşkın işi kurtardı. Şimdi de zora düşünce Taner Taşkın'ı çağırıyorlar. Yani Yılmaz Vural muamelesi yapmayın kardeşim. Adama bir kalitesi var zaten. Yani daha önceden çağıracaksınız. Profesyonel birinci ligde oynayan Manisa F K'ya bu tür teknik direktörleri yakışırdı. Taner Taşkın'ın yani tanıdığımız bildiğimizden öteye ya kalitesi belli olan bir teknik direktör. Havasıyla, duruşuyla, konuşmasıyla, oturuşuyla, kalkışıyla, sahanın kenarındaki hareketleriyle ben teknik direktörüm diyor. Bunu söyleyeyim. Siz ne anlarsanız anlayın. İnşallah Manisa Futbol Kulübü düşmez de önümüzdeki sene daha derli toplu bir şey olur. Onun haricinde şimdi Manisa siyasetinde derin bir boşluk var.
Bak aldım notlarımı. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'ye, AK Parti, C H P, M H P bahar uykusunda, İyi Parti her ikisine de muhalefet yapamıyor. Bunu demek istediğim şu. AK Parti ne yaptığını bilmiyor daha. <laughs> Seçimleri kaybettikten sonra o da patinaj çekiyor. Yeni il başkanı Süleyman Turgut gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla şöyle bir derinlemesine süzüyor ortalığı. Ama Şehzadeler Belediyesi'nde Yenal Yıldırım vakası Manisa çalkalanıyor. AK Parti ile ilgili bir şey var mı? Muhalefet var mı? Yok. Cumhuriyet Halk Partisi de aynı şekilde AK Parti'nin yapmış olduğu işlerle ilgili daha önce Dallas çiftliği dedim ya. Onlardan bir şey var mı? Yok. AK Parti C H P'ye, C H P AK Parti'ye enteresan bir siyasi anlayış oturdu. Zaten M H P ortada yok. <laughs> Yok. Ya il başkanı geçen şeydeydi galiba, adını Mesir Festivali'nde, o kadar. Uzun zamandır görmüyoruz. Yani bir tane iki tane cılız bir basın açıklaması öyle gidiyor. Ha İyi Parti, bak İyi Parti Manisa'da bir şey yapmaya çalışıyor. Ama il başkanı Zafer başta olmak üzere. Ya siz bu muhalefeti, yani bu siyasi boşluğu değerlendirmeyeceksiniz de neyi değerlendireceksiniz? Alparslan Türkeş'in ruhuna Fatiha okuyup lokma dökmekle olmuyor. Bak Şehzadeler Belediyesi'nde Mor Sümbül adında bir arkadaş vardı. Daha önce Gülşah Durbay bunu arkasındayım dedi. on altı yılla ilgili iddianame hazırlandı. Yani öyle öğrendim, öyle bir bilgi geldi. on altı yılla ilgili iddianame geldi. Sonra Yenal Yıldırım'la ilgili mahkemeye sevk edeceğiz. Mahkemede hesaplaşacağız. Ya sen önce Mor Sümbül'ü bir temizle. Sorarlar adama. Yani Mor Sümbül on altı yılla yargılanırken iddianameye göre Yenal Yıldırım'ın zaten İlksen Özalper ne dedi? Bak hemen açmışım, notumda da duruyor. Gülşah Başkanımız da partimizin emektarı genel başkanımız da kıymetlimizdir. Yani mahkeme yolunu bir dakika dedi, burada il başkanı var. <laughs> Hadi ver bakalım mahkemeye Yenal Yıldırım'ı. Yenal Yıldırım büyük lokma gelir, ben size söyleyeyim bak. Yenal Yıldırım adamdır. Yani siyaset üstü tescilli C H P'lidir ama siyaset üstüdür. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Yanlış kaya çarptınız. Yenal Yıldırım gibi bir adam böyle bir açıklamayı, böyle bir yazıyı yazmaz. Gördüğü mikrofona koşan adam değil. Gördüğü gazeteciye bir açıklama yapayım diyen adam değil. Böyle bir adam değil. Bu adam öyle bir yazı yazdıysa oturun, düşünün, gerisini siz ne yaparsanız yapın. Şimdi Manisa'da değil, Türkiye'de ciddi anlamda bir siyasi boşluk var. AK Parti'nin davranışlarından dolayı diğer siyasi partiler çekindi, el freni çekti, oturdu. Bunları tartışırsınız, bunları konuşursunuz. Eyvallah. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı şu anda İçeride, yani yargılama süreci devam ediyor. Buna benzer diğer siyasi partilerden de içeride, Özdağ içeride, Demirtaş içeride. Yani böyle bir siyasi ortamda nasıl bir siyaset yapılır? Bu başka bir şey. Yani sizin yapacağınız siyaseti ben üretecek halim yok. Ama ortada eksik gedik yanlış bir şey varsa çıkın bunları söyleyin, anlatın be kardeşim. AK Parti ise AK Parti, C H P ise C H P, M H P ise M H P, İYİ Parti ise İYİ Parti. Siyasette bak, fizikte bir kural vardır. Tabiat boşluk kaldırmaz. Eğer orada bir boşluk oluşturursanız birileri gelir doldurur. Karşınızda Recep Tayyip Erdoğan gibi bir siyaset ustası var. Bak, siyaset ustası var. Siyaset yaparken üç sefer eleyip dördüncüde elekte kalanlara bakıp da öyle siyaset yapacaksınız. yirmi üç yıldır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı saymıyorum. yirmi üç yıldır iktidarda. Girdiği bütün seçimlerde enteresan bir şey, sandığı işaret ediyor. Hadi hodri meydan sandık diyor. Bak, sandık diyen bir lider işte bu. Ama siz de seçime giderken yanlış stratejik ataklarla, yanlış adamlarla, tartışılan adamlarla, şaibeli adamlarla devam ettiğiniz zaman olmuyor be kardeşim bak. Diğer gazeteci arkadaşları görüyoruz. Aylar öncesinden, yıllar öncesinden yaptığı tespitler bugün doğru çıkıyor. Ben, biz kendimizin yaptığımız eleştirilerin doğru çıktığını söylemiyoruz. Öyle bir megalomanlığa gerek yok. Ancak ve ancak siyaseten yapılan eleştirileri dikkate alın. Hafife almayın. Eğer bir gazete, sosyal medyadaki habercileri söylemiyorum. Bir gazeteci siyasi bir tespit yapıyorsa, siyasi bir analiz yapıyorsa, siyasi bir değerlendirme yapıyorsa alınganlık yapmayın, dikkate alın. Bak tekrar söylüyorum, altını çizerek, üstüne basarak, vurgulayarak. Alınganlık yapmayın, dikkate alın. Bu kadar. Eğer siyaseten bu analizleri görmezden gelirseniz, yanındaki C H P'li görünen, yanındaki AK Partili görünen, yanındaki M H P'li görünen gazeteci olarak size kendini tanıtan adamlarla yürürseniz, yaşa başkanım çok yaşa, kravatınız çok güzel olmuş, bugün ayakkabılarınız çok parlamış, takım elbiseniz çok güzel diyen gazeteciler sizin yanınızda sizin gözünüzü kapatır. Gözünüze perde indirir, doğruyu göremezsiniz. Ben size söyleyeyim. Bu şekilde AK Parti, C H P, M H P herhangi bir siyasi partinin gazeteciliğini yapmak da son dönemlerde moda oldu. Enteresan bir şey. Enteresan bir şey. Yani o, o gazeteci C H P'nin her şeyini savunuyor ölümüne. Ya kardeşim yanlış olana yanlış de. AK Parti içinde yanlış olana yanlış de. Böyle olunca kıymetli olur her şey. Yoksa gözünüze perde iner, hiçbir şeyi göremezsiniz. Seçim sabahı uyandığınızda telefonu kapatmak zorunda kalırsınız kaybettiğiniz için. Bir başka programda görüşelim.